I just can't stop from dancing this volcanic beat. The girls are horny, horny. I know tonight you
Şimdi biliyorsunuz her sene yılbaşında Noel Baba kıyafetine giyinip şimdi aklıma iki tane seçenek geliyor. Noel Baba ne yapar? Ya bacadan girer, ya camdan girer, ya da kapıdan girer. Ama bizim çocukluktan beri bildiğimiz hep bacadan girer. Bizim bacadan girecek halimiz yok. Yani şimdi gelmişiz orada, şimdi otelin bacasından gireceğim diye bir olay yok. Haliyle. Şimdi ne yapıyoruz? Her sene bir otele geliyoruz. Uludağ'da, genelde burada yaptığım için Uludağ diyorum. Otelin kapısını çalacağız. Diyorum ki arkadaş her sene kapı çalınmaz. Hani hep aynı şey yapılmaz. Ne yapalım abi? Camdan mı dalalım? Adam bir gün müsait değildir, özel bir durumu vardır, olmaz. Öyle şaka da olmaz. Şimdi dedik şöyle bir değişiklik yapalım. Hani her sene Noel Baba gelip böyle hediye falan getiriyor kapıya ya. Bazen bisiklette geliyorum, bazen ne bileyim işte motosikletle geliyorum kapıya. Dedik bu sefer böyle kayak şeklinde gelelim. Ne dedik? Hediyeleri, hani biz bu yılbaşı öz çekimlerimizi yılbaşından 2-3 gün önce yaptığımız için hani dedik ki şöyle bir şey geldi aklımıza. Hatta benim asistanımın aklına geldi. Sipariş alalım. Yani Noel Baba geliyor, kapıları çalıyor. Yılbaşı hediyesi ne isterseniz diyor, sipariş alıyor. Böyle saçma absürt bir şey <laughs> yapacağız. Şimdi alt kata ineceğiz. Otelin alt katına ineceğiz. Oradaki iki odayı keşfettik. İki tane bekar arkadaş. Bilmiyorum evli mi artık da iki tane tek kalan arkadaş. Yan yana kalıyorlar. Onları şakalayacağız. Hadi bakalım 2011'e girerken şöyle kahkaha dolu bir şakaya inşallah imza atarız. Hadi bakalım. Puh puh puh. Noel Baba geldi, sipariş almaya geldi. Hediyeleri de hazırlanmadı, vereceğiz, kargoya gelecek. Var mı sipariş? <laughs> Noel Baba geldi, sipariş almaya geldi. Bir de yürüyebilsin, aklın yolu birdir. Ya bak yaptığımız işe. Pörpör mü dedim lan baba? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben Müslüman Noel Baba.
Müslüman kardeş.
O yüzden selamünaleyküm dedim. Otelimizin puh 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 demem lazım bir baş olarak. Gel bir gel kardeşim, bir gel. Bak şimdi. Yılbaşı kaldı 2 gün, sen 4 gün buradaymışsın, rezervasyon yaptırmışsın da. Ben Noel Baba puh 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 böyle yapmam lazım işte.
Evet abi.
Yılbaşından nereden girmemi istersin?
Nasıl yani? Bir dakika dur ya sen. Animasyondan falan mısın abi?
Animasyon yılbaşı Noel Baba Oteli. Anladın? Yok ben gökkuşağı hakikaten geyiklerimle gelip kapıya çıktı benzinim bitti diye. Herhalde otelden geliyorum.
Keyifler falan mı abi? Abi.
Otelin animasyonu da ne diyeceğim sana? Ya böyle işte maaş alacağız diye ikinci böyle tiplere girelim.
Buyur abi.
Noel Baba ne alakası varsa kayak mayak. Gerizekalı durum agresif durum anlayacağım. Şimdi yılbaşına nereden girmemi istersin sana?
Genelde damdan giriyorlar değil mi?
Nereden giriyorlar?
Damdan. Şey bacadan.
Burası köy mü oğlum? Otel otel.
Ya bak, şu kıyafeti giyinip animasyon yapıyorum. Günlüğüm 20 milyon, anladın mı? Bunu atma beni. Kurban olayım. Bana kabılma.
Tamam.
Daha gelecek olan 20 tane, 40 tane, 1000 tane oda var. Tamam mı? Canımı sıkma.
Gir abi.
Bak şimdi. Nerede gireyim ya? Camdan mı, kapıdan mı, banyodan mı?
Abi gir buradan gir, ne yapalım yani. Buradan gir.
Nereden oğlum?
Buradan abi, kapıdan.
Kapıdan gireyim. Ne istiyorsun hediye yılbaşında?
Abi sen ne getirdin?
Ne? Bir şey getirmedim. Ne getirmemi istersin yılbaşında?
Abi sizin bir şeyiniz yok mu?
Menümü, ha var, menümüz var.
Çorba falan.
Hamsili baklava var. Hamsili ızgara var. Adana şalgam suyu var. Urfa'nın böreği var. Erzurum'un çağ kebabı var. Ne istersin?
Abi Erzurum'un çay kebabı olsun. Heh.
Tamam getir.
Sen getireceksin.
Yılbaşında getireceğiz. Sipariş aldım, okey.
Tamam.
Tamam. Görüşürüz. Hadi iyi geceler. Hadi bay bay. Pu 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 pu. Noel Baba nasıl geldi? Bana amca da diyebilirsiniz. 145 numaralı P numaralı da.
Bir saniye. Bir saniye, Noel Baba geldi. Otel animasyonu galiba da. Tamam.
İyi şimdi.
Ben arayayım seni şimdi.
Selam yengeye, iyi yıllar.
Selam, selam var. Tamam. Tamam hadi.
Otel animasyonu yılbaşı. Biz yılbaşı nereden girelim?
Yılbaşı.
Kapıdan mı girelim, camdan mı girelim? Hani nereden hediye verelim?
Camdan. Camdan. Otel olarak böyle bir aktiviteniz mi var?
He?
Otel olarak böyle bir aktiviteniz mi var?
Var.
Tamam.
Hı.
Camdan girilsin.
He?
Camdan girilsin. Buraya.
Ne istiyorsun? Ne yersin yılbaşında?
Yılbaşında hindi yiyeyim. Kızarmış hindi olsun. Yani geleneksel bir şey. Kızarmış hindi.
O ağızdan hindi yiyecekmiş. Hindi pilavlı mı olsun?
Arkadaşım boğazdan hindi yerim tabii.
Ha?
Boğazdan hindi yiyeceğim tabii.
Hayır, agresif olma, sordum hani. Ne yersin o ağızdan diye yani. Hindi mi yersin, tavuk mu yersin?
Boğazdanı ben sana gösteririm. Bas git işine ya. Arkadaş senden uğraşacağım ya.
140 numarada pü pü pü. Noel Baba geldi pü pü pü. Pü Allah belanı vermesin pü pü aç kapıyı da aç kapıyı. Derken ne güzel hoş geldin 2011 diye bir şarkı söylüyorum.
Sen yine mi geldin ya?
Senin verdiğin menü yok.
Yoksa ne yapalım? Ne var başka elinde?
Ne yapalım? Ha?
Ne var?
Kağıt var, kalem var. Ne varsa onu söyle yazacağım ben.
Abi kağıdı ver git sen, Allah'ını seveyim, gözünü seveyim. Bak akşam yemeğini yiyeceğiz, hazırlarız şurada falan.
Diyorsun.
Yani.
Ha. Kağıt soruş ne dedim?
Daha kaç kere geleceksin abi?
Ha?
Kaç kere geleceksin daha?
Bak şimdi. Bu otelde var 170 tane oda, tamam mı? Her kapıyı bir kere çalsam 170. İşte
Ya 5 dakikada bir çalışalım abi.
yok, verdiğim menü yok. Ne yersin yılbaşında? Nerede gireyim odaya?
Abi ne varsa söyle, ne varsa getir yani, yapacak bir şey yok.
Hindi var, tavşan var, tilki var.
Ya az önce ne istedim ben senden?
Ne istedin?
Erzurum kebabı mı bir şey istedim.
Bitti, yok, ne yok, yok, başka bir şey.
Tavşan getirdim. Ne şimdi getirme abi, işim var gücüm var, gözünü seveyim, daha üstümü değiştireceğim ya.
Yılbaşına getireceğim, bu akşam değil kardeşim.
E tamam, bu akşam soruyorsun.
E şimdi hazırlık yapıyoruz.
Sabahtan sorarsın yılbaşı sabah.
Tavşan mı yiyeceksin? Tavşan mı yiyeceksin?
Ya tamam tavşan getir, tamam hadi.
<laughs> Kapat kapıyı ya.
Tamam. Geleceğim geri ona göre bak.
Ya kapat kapıyı hadi Allah aşkına, yormayın beni ya Allah. P, P, P de 145 numara oda. Hoş geldin bizim otelimize. Ne yersin yılbaşında? Verdiğim menünün sipariş yok. Tekrar vereceğim menü. Ama kızma, agresiflik yok.
Ya arkadaşım ne var?
<laughs> İyi akşamlar.
Akşam akşam bir huzurluk vermedin ya.
İyi Noeller, iyi Noeller.
Bela mısın arkadaşım başıma ya?
Babacığım. Babacığım fena değil, ben Noel babayım da hani.
Ya Noel babası Noel babasın da geldin akşam akşam asabımı bozdun ya.
De.
Tatile geldim arkadaşım ben buraya. Moral bozmaya değil.
Ya biz. Babacığım.
Rahatlamaya geldim. Geldin şurada 2 dakika moralimi bozdun benim ya.
Hani ne yersin diye biz soruyoruz hani.
Ne yersin de arkasından neler konuşuyorsun?
Anladım.
Biraz insan olun ya. İşinizi yapıyorsanız adam gibi yapın arkadaşım.
Anladım.
Yıktırmayın bana başınıza ya burayı.
Hoş. İşte bir kazan yani. Kepçende mi var senin? Senin dozlarında vardı belki.
Halen lakayt konuşuyor arkadaşım ya. Ya lütfen bir gider misin arkadaşım?
Babacığım ben Noel Baba'yım. Lütfen Noel Baba'ya saygı gösterir misin?
Bak halen kibar konuşmaya çalışıyorum. Lütfen gider misin şimdi?
İşim var. İşim değil mi abi?
Ya bir git arkadaşım ya.
Ne yiyorsun yılbaşı?
Bir git arkadaşım. Yeter ya. Tatile geldim ben buraya. Huzura geldim ya. Bu ne ya?
Huzur bulmaya geldim Noel Baba kapıdan, aman aman genç oğlan, Noel Baba kapı.
Seninle mi uğraşacağım ben ya? Ya git işine arkadaşım ya. Mustafa ben alırım şimdi kafanda kırarım. Kızdırmadan fazla başka şaka yapabilirim ya. Hadi kaybol.
P P P 1 4 4 144 P kapılı erkek, kapıyı aç, siparişin alınmadı, bir daha ver Noel Baba'na siparişini. Hey dostum.
Ya kardeşim Allah'ını seversen ya, akşam akşam başka işim yok ya.
Ne diyor? Sabah işte, bir akşam mesai kalırım.
Geleceğiz de şey yapmıyorlar bir türlü. Bir dakika dur, ben seni arayacağım. Buyur abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben Müslümanım Noel Baba.
Biliyoruz artık üçüncü.
Bu verdiğin siparişten yok. Yılbaşında burada ne yapacağım? Banyo yapacak mısın?
Yapacağım abi.
Duş yapacağım mı?
Yapacağım.
Ha, ona göre özel jel istiyor musun?
Güzel. Duş jeli.
Hı. Hı.
Senden mi istiyoruz abi?
Ha, öyle istiyorsun. Ne olacak?
Sen nasıl bir Noel babasın böyle ya? Her şeyi senden istiyoruz.
Ben Noel Baba, adı üzerine baba da ben babanızım o akşam.
Baban, başka adam kalmadı, sen burada babamızsın.
Yılbaşı akşamı ben. Yılbaşı akşamı babanız benim yavrum. Ne istiyorsan ben size alacağım. Ne yersin?
Tavşan dedik, Erzurum kebabı dedik.
Hı.
Akşam yemeği ineceğim dedim, bir türlü yemeği inemedim senin yüzünden. Ne yersin de?
Ha. Hadi bağırayım yani.
E bağıracağım ha, ne yapacağım? Akşam bir vakti geldin abi.
Hı. Kaç ne zaman gelmemi istedin?
Hı?
Ne zaman gelmemi istedin?
E söyledik az önce, hadi gözünü seveyim ya. Hadi git işine ya.
İşim benim bu, nereye gideyim?
E şimdi başka odalar yok mu abi? 170 tane oda var burada, gözünü seveyim. Akşam akşam şey yapma.
E verdin sipariş çok senin.
Hadi gözünü seveyim. Ya. Hadi ya.
Arkadaşım yeter, benim canımı sıkma. Bana bak. Senin canını şuracıkta alırım. Yeter.
Ben Noel Baba.
Bela mısın sen arkadaşım?
Ben Noel Baba ya.
Bela mısın sen?
Noel Baba ben. Ben geldim bana yılbaşına.
Adama bak ya, alem var babanız. Bela mısın sen arkadaşım?
Ben yılbaşına sipariş almak.
Yerim senin yılbaşını. Defol git şuradan. Benim canımı sıkma.
Hey yavrum, evladım. Pum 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 pum. Noel Baba seni yine idare edecek. Alttan alacak o sinirlerini yatıştıracak. Sen kapıyı aç. Seni şefkatiyle sevecek.
Ya güzel kardeşim, sana kaç defa diyeceğim ben. Sana kaç defa diyeceğim.
Babacığım ben Noel Baba yani. Ben hani siz dedi alttan almaz.
Ya arkadaşım sen bela mısın ya?
Yok hani onun saygılar.
Bak halen ya Allah'ım.
Babacığım hani ben Noel Baba, ben hani
Ya benim sinirlerimi, asaplarımı yeterince oynattın.
siz benim evlatlarımsınız, ben Noel Baba'yım.
Sen dinlemiyorsun herhalde.
Ben yılbaşı için geldim.
Sen beni dinlemiyorsun herhalde.
Dinliyorum abi. Ben yılbaşı attı.
Benim sinir katsayılarım attı bak. Benim canımı daha fazla sıkma.
Anladım.
Seni var ya, buradan direkt uçuşla Uludağ'a göndereyim seni.
Ama biz
Uludağ'dan Bursa'ya göndereyim seni. Bak sinirden konuşamıyorum. Sinirden konuşamıyorum. Direkt uçuşla Bursa'ya göndereyim seni.
abi sen niye böyle agresif oldun? Biz hani sipariş alıyorduk ama ne var bunda ki abi?
Yerim senin siparişini. Adam gibi gel benim yanıma, adam gibi konuş.
Anladım. Anladım.
Daha da kapıma gelme. Kötü şeyler olur. Bu sonu verin. Ben bu kadar sabırlı değilimdir.
Neler gördük biz seni gibi ya. Yarım saat dayak, uy konuşamadım. Yarım saat dayak mı yemedik? Mermi mi atmadılar bize? Sen ne eksiksin? Senden korksaydım şakacı olmazdım ya. Aç bakayım sen ağanın kadar agresif olmadın gibi böyle reyting yaptırasın bize ya. Alo, Noel Baba geldi hadi bağır reyting. Noel Baba geldi. Pır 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 pır.
E yeter ama ha. Yeter anasını satayım ya, sabahtan beri buraya.
Yediğin yemekten kalmamış.
E kalmamış, git başkasına yedirt artık. Yeter tamam artık. Sabahtan beri bu ne ya?
Yavrum evladım ben sana Noel Baba'm.
Ya başlayacağım galiba bana şimdi ha. Al şunu. Çek şunu.
Ben sana Noel Baba'nım, Noel Baba'nım. Ben yılbaşı akşamında sen bana emanetsin yavrum, kuzum.
Ya Noel Baba mı kalmadı arkadaş? Ya tamam ya. Ya bırak şimdi niye?
Şikayet edeceğim seni ha. Şikayet edeceğim. Ya hadi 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 gözünü seveyim ya.
Bak yılbaşında sen bana emanetsin, tamam mı? Ben senin Noel babanım.
Ya tamam ben kimseye emanet değilim hadi ya.
Bana amca da diyebilirsin.
Ya başlayacağım amcana hadi ya yürü ya.
Hocam animasyon olsun diye tiyatro yapıyorum. Böyle gülesiniz ama hiç gülmüyorsunuz.
Başka animasyon mu kalmadı ya?
Ya gülesiniz diye ben böyle tiyatro yapıyorum ama yemiyor galiba.
Bayağı bir güldük sağ olasın yani. Akşamını s**tin yani. Ya gözünü seveyim ya.
Bu da erkek oldu. Bakar mısın sen? Girelim mafyaya. Çizgili gömlek giyiniyor da. Orada da havalı. Bak bak sen. Büyüdü de adam yok. Benim mafya torunum. Çizgili gömlekli mafya torunum. Noel baban sana kurban olsun. O güzel yüzünü aç pıh pıh pıh.
Güzel kardeşim.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Ben?
Noel Baba olarak ben geldim ki hani siz benim yılbaşında evlatlarımsınız.
Güzel kardeşim. Sen anlamıyor musun?
Mutluluğunuz ben isterim ki hani en mutlu olasınız.
Sen anlamıyor musun güzel kardeşim?
Ben hani istiyorum ki çok mutlu olasınız. Ne istiyorsunuz?
Mutluluğumu mu olmak istiyorsun? Mutlu mu olmak istiyorsun benim yüzümden?
Evet.
Ben seni mutsuz edeceğim, ben de mutlu olacağım.
Yavrum evladım, ben Noel Baba'nım.
Güzel kardeşim.
Bir şey mi istiyorsun? Ben sen mutlu olmasın sipariş ediyorum. Ne istersin diyor yılbaşında.
Ben senden hiçbir şey istemiyorum. Defol git. Daha da gelme, defol git, yeter. Dua et ki şu otelde çalışıyorsun ve şu anda şurada tatil yapıyorum.
O zaman bir saniye bana müsaade et, ben dua edeyim.
Dua et. Tövbe yarabbim Allah. Sen bana sabır ver. Allah'ım sen beni mi sınıyorsun ya? Sen beni mi sınıyorsun ya? Arkadaşım gider misin? Kötü şeyler yapmak istemiyorum.
Yapma. Bak anlamıyorsunuz beyefendi.
Sen kaşınıyorsun ama.
Ben Noel Baba'yım yani.
Sen kaşınıyorsun ama.
Hadi ben şimdi.
Sen kaşınıyorsun.
Beyefendi ben şimdi otelin anlaşamayayım ya.
Sen kaşınıyorsun bak.
Bana dediler ki müdüriyetten git müşterilerimizi kapısını çağır.
Senin müdürünü de seni de şimdi var ya ikinizi tefe koyarım.
Anladım.
Bak. Dalga geçiyor bir de ya arkadaşım sen beni var ya beni delirtme.
Yaş olarak. Ha, böyle. Yok. Yok, yok. Devirmeyin beyefendi. Ben otel animasyon müdürü bana dedi ki git müşteriler dedi mutlu etmek için eline giden dedi, şaktabanlık yap dedi, animasyon yap dedi. Ben onu yapmaya çalışıyorum.
Ya arkadaşım beni var ya ben şimdi seni.
Galiba beceremedim. Ben yürüyemiyorum galiba da ben o yüzden hani özür dilerim. Ben hani sizin mutluluğunuz için bir şey yapmasın.
Ben kaydıracağım seni.
Yani ben sizin mutluluğunuz için bir şey.
Defol git arkadaş. Defol git.
Ben sizin mutluluğunuz için bir şey yapmaya çalıştım da.
Elimi kana bulama, defol git.
Kanı mı? Yani bir Noel kapınızı çaldığınız kanı buluyorsanız siz kasapsınız.
Git arkadaşım. Kaybol. Senin yapacağın işi. Arkadaşım bana bak.
Hı.
Yeter artık, daha fazla gelme buraya. Kapıyı da çalma, canını alırım senin.
Canımı al bakayım. Hocam bir tane otel müdürü olarak bana dedi ki tekrar söyleyeyim, az önce söyledim.
Benim canımı sıkma, s**erim belanızı şimdi.
Hocam öyle konuşma.
Defol git. Burada diğer misafirleri de rahatsız ettiriyorsun bana.
Konuşmadan.
Benim yapmadığım şeyleri yaptırıyorsun bana.
Tamam. Hocam ben hani Noel Baba olarak kapını.
Sen benim sinirimi bozmaya mı geldin buraya ya?
Yok ben hadi otel.
Sen necisin arkadaşım ya?
Ne oldu abi şu
Yeter artık ya.
Hocam bir saniye.
Kaç defa kapımı çaldı ya.
Ne bir saniye ya.
Abi otel
Ya yürü git işine ya. Kaç defa kapımı çaldı ya.
hocam ben animasyonum.
Hasta adam ya. Git artık ya.
Aslanım ne bu sabahtan beri orada bir oraya ya.
Ya git ya, animasyon animasyon. Arkadaşım ben buraya dinlenmeye geldim.
Burada
Animasyon istemiyorum ya.
Ha ben şey hani yani yılbaşı.
Bana şey mi deme ya. Yürü git ya.
başını hadi ya.
Yürü git.
Hadi.
Kaybol. Kaybol.
Ne hocam yürü al.
Yerim senin.
Hani özür dilerim arkadaşlar ben
Ya bırak tamam hadi bırak.
Noel Baba'nın kayağını mayağını ya.
hani otel yılbaşı
Ya hala konuşuyorsun arkadaşım, git. Git.
otel bana dedi ki hani
Ya otelini falan şimdi hadi ya.
ha ben normal değil tabii.
Arkadaşım böyle ya. 3 defa yanıma geldi. 4 defa geldi, kapıyı çaldı ya.
Bize de aynı ya. Bize de aynı anasını satayım.
İçeride uzanıyorum, televizyon izliyorum.
Kim bir şey diyeceğim. Kim söyledi sana ya geldi?
Rahatlıyorum.
Şimdi
Arkadaşım içerideyim, televizyon izliyorum. Tak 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 kapı çalıyor.
Aynı.
Bir bakıyorum bu gelmiş zampara. Şebek. Beni rahatsız ediyor. Tatile dinlenmeye gelmişim ben buraya ya. Arkadaşım senin derdin ne? Senin derdin ne senin?
bana para verdi ki hani sanki müşterilerim
Senin derdin ne?
Ya ben sana para vereceğim git Allah'ını seversin
Seni ben para içinde yüzdüreyim.
ha?
ya hadi ya.
Defol git, para içinde yüzdüreyim, defol git. Benim canımı daha fazla sıkma, tamam mı?
Ya arasana resepsiyonu bir şey arasana abi.
Ne arayacağım, elimde kalacak ya.
Ben zaten
Ya tamam bir şey
Elimde kalacak ya, şebek ya. Arkadaşım git işine ya.
siz gibi mafya abi.
Abi hadi hadi.
Abi yaptığımız işe bak arkadaş ya. Yaptığımız işe bak ya, bu nedir ya? Resmen şaka çekiyor baba. Milletle uğraşmak kadar sıkıntılı bir iş yok. Canım bir şey diyeceğim, açsana kapıyı. Kızma, bir şey söyleyeceğim bak.
Ama Noel babana harbiden Noel babana yani.
Bak yok, hayır, yok. Hayır, hayır, hayır. Ben sana şey söyleyeceğim. Bu kapıyı tamam, kapıyı çalın çünkü çekindim ondan biraz.
Değil mi? O dövecek seni, o dövecek.
Ha.
Ben biraz daha alımlı yaklaşıyorum diye buraya geliyor.
Aynen.
Eyvallah da en sonunda ben de döveceğim yani.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Gideyim hadi dur sen. Bak şu kabinin, iki tane kabin var ya, bunlar sizin için kuruldu.
Ne bir şey söyleyeceğim daha ya?
Bu kabinin içinde kamera var.
O
Bak ya bir saniye dinle. Bu kabinlerin içinde beyaz sırf kameraları var. Biz sana kamera şakası yaptık Mustafa Karadeniz var. Kamera şakası. Oha oğlum oha lan, biz sana şaka yapıyoruz sen manyak. Sen kamera şakası yaptık biz sana.
tamam tamam da iyi yani.
Anladın mı canım? Bak şimdi gel beraber ona söylüyor kamera şakası yaptığımızı. Gel. Gel gel. Hiç mi uyanmadın lan? Böyle bir şey oldu mu otelde değil mi?
Ne bileyim abi Allah'ım yarabbim ya.
Manyağın biri falan mı zannettin? Bunu kim çalacak kapıyı?
Sen çalarsan kesin öldürür ben sana söyleyeyim.
Agresif olma, uyumlu ol. Agresif olma, uyumlu ol.
Agresif olma. Hocam bak bir saniye adamın seyredecekleri var. Sizin yan komşunuz bir yan odada oturuyor. Siz olayı anladınız, biz olayı anlattık. Hocam bak şu ayna kabinleri bu sabah yoktu, bu da akşam buraya kuruldu görüyorsunuz. Bu ayna kabinleri vardı ya. O ayna kabinleri fazla götürdük.
Bu defa sert kayaya çarpan Mustafa Karadeniz daha fazla uzatmadan yaşananların bir şakadan ibaret olduğunu açıklamak zorunda kalıyor.
O ayna kabinleri kameralar var. Eğer söyledik. Yani olan biten bir kamera şakasıydı.
Ya arkadaşım topuklarına sıktıracaktın ya. Yapma böyle ya.
Ya sen ne kadar mafya mağri bir adamsın arkadaşım.
Ulan var ya.
Hep böyle tehdit tehdit ya. Senin kaç tane sağlık kağıtın var?
İnsan söyler ya.
İnsan söyler mi? Ha, insan sözler sonra ben
İnsan var ya. Yani şöyle bir şeyler yapar yani fazla üstüme gelmez. Yani ben agresif insanım, normalde sinirli insanım.
o zaman nerede arkadaş?
Yani dua et ki bak, dua et ki hani yanlış anlama Mustafa Bey, kötü şeyler yapmadım.
Hı.
Ben normalde dayanamam. Ben normalde dayanamam.
Ben de şimdi dayanamam. Ama işte bak anlamıyorsun. Sana şaka olduğunu söyleseydik biz, bak o kabinin çık abisi böyle gel. Sana şaka gelecek. Bu şimdi bir yatıştır bak. Gel böyle soluma gel. Çünkü kabin nasıl gördüğünüz sabahtan gelip kabinleri buraya gelir.
Sizi bilmeyiz ama zavallı müşterilerin uzun süre şakanın etkisinden kurtulamayacakları kesin.
Üzerinde firmaların logoları var. Şu an beyaz bir kamera var.
Gecenin
O kabinin arkasına bakın. Çok yakın size.
Ne abi?
Çok çok yakın size. Bak kameraya kalıyoruz bak. Çok yakın size. Beyaz bir kamera var. Onlara bir el salçalı yukarı vereceğim.
Evet.